Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir motivasyon videomuzla karşınızdayız arkadaşlar. Kusura bakmayın, kendimi göstermiyorum, hani göstermeyi de sevmiyorum. Şöyle bir tahta manzaralı bir motivasyon konuşması yapacağım. Acı gerçekleri söyleyeceğim. Gerçekten seni bu maratonda e, geriye düşürmemek için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Sonuçta ben de sizin gibi bir Y K S sınavı hazırlanan bir öğrenciyim. Deneyimlerimi paylaşacağım mezun olarak. Arkadaşlar bir kere ders çalışamıyorum diyenler için şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten mezuna kalmak insana çok acı veriyor. Şöyle düşün. Yani şimdi bir yıl var, acı çekeceksin ve bir yıl boyunca e, bir şeylerden feragat edeceksin. Ve hani sene sonu inşallah zaten emeklerin karşılığını insan her şekilde alır yani. Bundan emin olsun. Alıyorsun ve gidiyorsun üniversiteye ve şöyle bir şey var. Gitmeme halinde de senin çevrendekiler, arkadaşların gidiyor. Senin zoruna gidiyor. Mezun oluyorsun, dershaneye gideceksin. Ee, her sabah böyle uyanacaksın işte. Okul hayatı gibi, lise hayatı gibi düşün. Öf, arkadaşların, yakınların üniversitedeyken sen hala böyle dershane dershane dolaşacaksın. Bunu yapmaya hiçbir şekilde hani kendine bile hakkın yok, ailene hakkın yok. Şimdi kalkacaksın, e, rutin olarak düzenli bir şekilde program ayarlayacağım ve hani bir zamana kadar kendini sıkacaksın. Gerçekten şu an bu videoyu Kasım ayında atmış oluyorum. Galiba Kasım'dayız. En kritik ay burası arkadaşım. Çünkü çalışmaya başlayan insanlar genelde bu ayda başlar. Ee, daha önce başlayıp yapamayanlar da burada bu kritik eşikte bırakıyor. Yani gerçekten Kasım ayı ciddi bir ay. Ben size şimdi bu videoyu bu ayda atmamın nedeni aslında hani bu olabilir diyorum. Ee, şöyle bir şey var. Kazanmak istediğini bir hatırla ve kazanamazsan hani yaşayacağın senin sonundaki duyguları bir e, önünde düşünmeni istiyorum. Yani gerçekten hoş olmayacak değil mi? Bir düşünsene. Sınava giriyorsun, sınavdan sonra kötü geçiyor, istediğin gibi olmuyor. Ve hani tekrar bir dershane arayışı içerisinde olacaksın. E, iyi mi? Bence asla. Yani çalışsan da çalışmasan da hani mezuna kalmak istemezsin. Yani e, zor biliyoruz. İnsan sıkılıyor hani sürekli aynı şeyleri, aynı dersleri çalışmaktan ama yapacak da bir şey yok. Biliyorsunuz bu sistemi anlatmamıza gerek yok şimdi burada. Şimdi e, şöyle yapalım. Bence başlıyorsunuz. Güzel bir baş motivasyon videolarını, bu motivasyon videosundan sonra bir program oluşturuyorsunuz kendinize. Günü gününe, saati saatine. Bu programa hani harfiyen uymalısınız arkadaşlar.
Bakın günlük soruları mesela çözmelisiniz. Günlük hani, e, belirlediğiniz sorular olmalı. Mesela iki yüz olur, üç yüz olur, hedefe bağlı. Hani başlangıçlarda kendinizi sıkmanıza gerek yok ama hani bir hedefim var değil, bir hedef uğrunda çalışıyorum değil. Gerçekten bu ay önemli. Gerçekten bu ay hani bir insanın ne yapacağını çok kesin bir şekilde gösterir. Pandemiye güvenmeyin. Hani yine okullar kapanır, dershaneler kapanır. Ben yine son üç ay çalışırım. Gördünüz arkadaşlar, bu ÖSYM olsun, M E B olsun öğrenciye acımıyor. Hani bu sene geçen seferki gibi mesela limit türev integral gibi baba konuların çıkarılmaması gibi bir, e, durumda, durumda söz konusu değil. Yani herkes işte ayağını denk almalı yani. Bu durumu avantaja çevirmelisiniz. Avantaja çevirmeliyiz. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben, e, sınav şu an netlerim diyelim ki yetmiş seksen net aşamasında. Ama ben bunları yapmadan önce mutlaka hani, e, temeli olup böyle bir anda bu netlere ulaşan bir değilim. Sizler gibi böyle otuz yirmi sadece Türkçenin net yapan bir olarak, e, buralara geldiğimi düşünüyorum. Neden? Nasıl geldim? Bakın arkadaşlar, ben siz ben de bir öğrenci olarak hani aynı şeyleri yaşadığımızdan eminim. Ne yapıyoruz? Bir arayış içerisindeyiz. Ağlıyoruz, ediyoruz. Neden matematik, özellikle neden matematik netlerim artmıyor? YouTube'dan işte sürekli bir arayış içerisindeyiz. Bunlara hiç gerek yok. Yani aslında belli yani, her şey belli. Ya bir kere bir vicdanla kendini sor mesela. İlk on iki konu iyi halledebildim mi? Bir temel oluşturabildim mi? Bundan sonra oluşturduktan sonra zaten yavaş yavaş sen karşılığını alırsın. Günlük pa-, problemlerini çözersin, günlük paragraflarını çözersin. Bunlar kendiliğinden artar. Ama gerçekten böyle hani, e, ağlayarak <laughs> YouTube'dan işte bilmiyorum değişik değişik nasıl netlerimi arttırırım gibi böyle saçma sapan videolar dinleyerek hiçbir şey, hiçbir yere varamazsınız. Yani bence bir kendi netlerinizi işte gözden geçirin. Ne yaptığınızı bilin, ne yapacağınızı da iyi düşünün, iyi planlayın. Ee, ikinci olarak şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, korona olanlar oldu mesela, bakın arkadaşlar, düşünsenize on dört gün on beş gün okuldan uzak kalıyorlar. Yani hakikaten on dört gün on beş gün çok kötü bir şey. Uzak, uzaktan kalmak gerçekten kopuyor insan. Yani bu arada <laughs> mesafe, hijyen kurallarına falan dikkat edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, ne için başladık, nereye gideceğiz, ne istiyoruz diyelim.
Hayat maraton. Yani bu maratonda hızlı koşan, doğru koşan hani kazanır. Şimdi düşünün, rakipleriniz, gerçekten rakipleriniz ee, günde yedi sekiz saat çalışıyor. Şimdi siz bu ka-, çalışmayıp hani bunlar gibi böyle güzel notlar yapmayı beklemeyin. Ya da nasıl diyeyim? Ya şöyle bir duygumuz var. Ben de çok iyi biliyorum. Gerekli çalışmadan, yeteri çalışmadan hani beklentimiz hep çok işte, aa, otuz netlik bir çalışma yapmışsın atıyorum bir ayda. Ama ne istiyorsun? altmış yetmiş net çıkarmak istiyorsun. Çıkaramıyorsun, üzülüyorsun. Hayır, bu tamamen senin hani çalışma performansına bağlı olan bir şey. Ee, yani herkes kendini bilmeli, kendini görmeli, bir uyanmalı, irkilmeli, hani farkına varmalı. Bak ben mezun oldum arkadaşım. Keşke diyordum ki hani lise hayatımda olsaydım da şu anki kafayla olsaydım. Neden diyeceksiniz abi, bakın günü gününe yapmam gereken şeyleri yapardım ve şu an mezun kalmak zorunda olmazdım. Ha şimdi geç değil tabii, mezun olanlar da var. Geç mi değil ama tabii bir yıl gitti hayatımdan, bu insanı üzmüyor da değil. Ama tabii bunları böyle bir kenara bırakıp sıfır bir başlangıç ile hani, e, yapabileceğinin en iyisine inanmanı istiyorum. Ve bu videodan sonra kalkıyorsun, kitabını açıyorsun, en başından itibaren adam gibi çalışmaya bakıyorsun. Çünkü sen insansın. Başka insanlar başarıyorsa sen de başarırsın. Hiçbir fark yok aranızda. Yani hani insan inanınca bir şeye, o inandığı şey uğruna da ger-, gerekli çabayı, özveriyi gösterirse bence olmayacak hiçbir şey yok. Size çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, size dinlediğiniz için. İlk kez böyle bir video çektim. Dil hataları, hani sözcük kullanımı vesaire, böyle ne diyeyim, heyecandan da biraz, e, yanlış konuşmuş olabilirim. O yüzden sizden de özür diliyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.